Bırak dans edip eğleneyim.
Hey, bırak kızı eğlensin hadi.
Swara gel.
Bırak eğlensin kız hadi.
Onu tanıyorum ve götürüyorum. Yürü Swara.
Ya gitsene.
Hey, duymadın mı? Gelmiyor işte, bıraksana kızı.
O benim sözlüm ve onu...
O zaman ben de babasıyım. Onu götürmene izin vermiyorum.
Doğru söylüyor. Ben kardeşiyim ve onu götürmeye...
Sözlün mü? Piyango vurmuş sana. Bir yanda sözlün ve bir yanda da o var.
Evet, bu arada yanındaki kız gerçekten çok güzelmiş.
Evet. Aynen öyle.
Bence bırakıp da hep birlikte eğlenelim. Ne dersin ha?
Kapayın çenenizi.
<laughs>
Komiser Bey, Moon Dans Kulübü'nden arıyorum. Hemen buraya gelmelisiniz. Burada büyük bir sorun çıktı. Tamam.
Sanskar. Sanskar baksana. O insanlar Swara'ya neler dediler. Lakşa bir şey yapmadı. Ama bana laf ettikleri zaman bir anda hepsini dövmeye başladı. Hala beni seviyor işte. Değil mi Sanskar?
Bırak onu! Bırak, bırak onu!
Tamam, tamam. Bırak Bırak.
Dur, dur, tamam, Tamam.
Hey, sakin ol.
Ha? Sanskar bırak beni. Bırak, bırak beni.
Tamam, bırak onu, bırak, dur.
Bırakın, bırakın onu.
Sakin ol.
Bırakın.
Tamam hadi, çekil artık, çekil.
Bırakın dedim. Lakşya, bırakın.
Ellerini indir hadi.
Bırakın.
Tamam, dur, dur.
Lakşya.
Önce Swara için endişeliydim. Ragini de ortadan kayboldu.
Ne oldu Mişti, haber aldın mı?
Alamadım. Swara'nın telefonu kapalı ve Ragini'ye de ulaşamadım.
O kaçırılma olayından sonra ben de endişelendim şimdi. Bence ben mahalleyi dolaşayım. Etrafa sorarım.
Evet Şeker. Sen bak. Buraya bir gelsinler. Bir daha yalnız çıkmalarına izin vermeyeceğim. İkisi de çok sorumsuz oldu.
Korkma, sabırlı ol. Ben çıkıyorum. Sen o zamana kadar git, anneni yalnız bırakma.
Peki.
Sen benimle gel.
Ben de sizle geliyorum.
Hayır, siz kalın. Yürü.
Swara.
Size söyledim komiserim. Suç onlarda.
Lakşa.
Ragini.
Bakın, işte böyle öfkeliydi. Bu adam bize de saldırdı. Ondan şikayetçi olacağım ben.
Bir dakika, ben konuşuyorum. Gel. Şikayet ederlerse seni içeri atmam gerek. Yarın sabaha kadar da çıkamaz. Sana Ragini ile burada ne yaptığını sorarlar. Swara'nın halini sorarlar. Kavganın sebebinde aynı zamanda adın lekelenir.
Ne yapacağımı bilmiyorum komiser bey.
Beni dinle Lakşya. Özür dile.
Özür mü dileyim? Ama suç onlarda. Üzgünüm.
Ne dedin? Düzgün söyle. Seni duyamadım.
Üzgünüm.
Düzgün söylesene.
Üzgünüm dedim.
Neye üzgünsün sen?
Sana el kaldırmamalıydım çünkü. Öfkemi kontrol edemedim. Hastane masraflarınızı da ben karşılayacağım.
Dilenci değiliz biz. Tamam git, affettik seni.
Dinle bak. O öfkeni kontrol etmeyi öğren. Sözlüğünü de kontrol et. Yoksa yine özür dilersin.
Seni...
Yürüyün.
Lakşya, hadi. Eve dönelim.
Dur bekle.
Sıva, Swara nerede?
İki dakika sonra geri dönecek, tamam mı? Swara'nın ne yapmaya çalıştığını hiç anlamıyorum. Ve nedenini. Belki de her zaman böyleydi ve ben bilmiyordum.
Anlamadım.
Annem her zaman işiyle meşguldü ve anneannem de babaannemle kavga etmekle. Belki bunların arasında Swara yalnız kaldı. Bu yalnızlık yüzünden yanlış arkadaşlar edindi. Ve madde kullanmaya başladı. Yalnız insanların madde kullanmaya başladıklarını duymuştum. Ve bedelini tüm ailesi ödüyormuş. Özellikle de sen.
Ragini, sen ne diyorsun?
Bütün bunların acısını sen çekeceksin. Televizyonda herkese rezil oluyorsun. Herkese yalan söylüyorsun. Kötü otellerden kaçıyorsun. İnsanlarla kavga edip sonra özür dileyerek herkese rezil oluyorsun. Bunlar acı çekmek değil mi Lakşa?
Ragini, bunlar benim umurumda bile değil. Umurumda olan Swara'nın duyguları, onun yaşadıkları.
Swara'nın bu fena durumu benim için de önemli. Sürekli bana yalan söyleterek madde ve alkol, alkol kullanıyormuş. Karşımda ikili hayat yaşıyormuş. Baksana, evlenmekten kaçmak için yine kendinden geçmiş. Ortaya çıktı artık. Benim asıl düşündüğüm annemle babamın acı çekeceği ve senin ailen. Birlikte nasıl yaşayabilirsiniz siz?
Sen söyle Ragini. Sen kardeşisin. Ne yapayım?
Evet kardeşiyim Lakşa. Ama ama yaptıkları çok yanlış. Evlilikler bu temel üstüne kurulamaz. Ne o mutlu olabilir ne de sen. Ayrıl ondan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.